Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün acebek yemeği yapıyorum. Tencerem ısındı. Şöyle gördüğünüz gibi sıvı yağımı koyuyorum. Tencerem ısındı. Şimdi ısındıktan sonra doğradım soğanımı koyacağım. Şöyle soğanımı koyuyorum. Tencerem ısındı. Tenceresiye kadar kavrulacak. Şöyle gördüğünüz gibi biber salçamı şöyle koyuyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bugün dedim acebek yemeği yapayım dedim arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi acebeklerimi önceden temizledim, yıkadım. Biraz da bunu kavuracağım. Kavuracağım. Arkadaşlar geçen Dinozor Parkı'na gittim. Çok güzel eğlendim. Siz de Adana'da oturuyorsanız gelip gezebilirsiniz. Çok güzel bir yer. Ailece gezecek bir yer. Ben çok beğendim. Sizlerin de gitmesini tavsiye ederim. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlarım domates doğradım. Domateslerimi şöyle koyuyorum. Biber de var. Şöyle. Şimdi şöyle yapayım. Üzerine de doğradım sarımsağımı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi karabiberle tuzu şöyle güzelce şöyle serpiyorum. Şöyle şimdi tenceremin ağzını kapatacağım. Domates böyle güzelce ezilesiye kadar pişecek. Ondan sonra orta ateşte pişireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi domates yemeğim acebem şöyle oldu güzelce. Şimdi suyunu döküyorum. Bu su da yeterli. Kaynadıktan sonra orta ateşte pişireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acebek yemeğim, acebek yemeğim şöyle güzelce oldu. Serviste görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi acebek yemeğim pişti. Servis hazır. Üzerinde şöyle isteğe göre sarımsaklı yoğurt döküp de yiyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Beğeni, abone, yorum yazmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ederim.